Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün Borsa İstanbul'da hareketli bir gündü. Tabii endeksin geneline baktığımızda endeksin diğer XU30 sanayi veya yan tahtalarda karışık bir seyir olduğu muhakkak. Ancak bugün bankacılıkta garantide %4,5'a varan, Akbank'ta %3,5-4'lere kadar varan ve yaklaşık 3 gündür de yükselen bir bankacılık endeksi var. Şimdi bankacılık endeksi hakkında çok şeyler konuşuldu. Bizler de bu üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Hem de Borsa İstanbul üzerine. Değerli arkadaşlar, şimdi günün en önemli verisi, yani banka, bugün zaten işlem yaptığımda kafam döndü benim. Yani o kadar çok işlem açtım kapattım ki arkadaşlar. Yani şu an hacmimi söylemek istemiyorum. Buraya da kendim de yazıyorum ama açıkta kaldığım pozisyonlar da var. Şu an karanlık odayı da bilmiyorum. Borsa İstanbul'a baktığımızda Borsa İstanbul'da değerli arkadaşlar 5198'de zirve yaptık. 5121 ile dip yaptık. 5150 ile kapatmış olmamız gerekiyor. Ne demiştik arkadaşlar? 5092 üzerinde kalırsak yükselişte vites arttırabiliriz. Ayrıca bugün ne geldi? Amerika Birleşik Devletleri'nden TÜFE verisi geldi. Tüketici fiyat endeksi geldi. Bunu da konuşacağız. Bu da ne yaptı? Bankaların özellikle vites arttırmasına neden oldu. Şimdi tabii ben ne diyoruz? Sabırlı olacağız. Kademeli olacağız. Aç gözlü olmayacağız. Haddimizi bileceğiz. Şimdi açıkta kaldığımız pozisyonları illa bugün hemen kapatacağız dersek zararına kapatırız. Bekleyeceğiz. Sabırlı olacağız. Açıkta kaldığımız pozisyonları nakitte bırakacağız. Nakitte duracak. Onları başka yerlerde değerlendireceğiz. Açıp kapattığımız yerler de oldu. Yani short açıp kapatıp karımızı cebimize koyduğumuz ama bütün shortları kapattık mı? Hayır, kapatamadık. Canımız sağ olsun. Çünkü neden? TÜFE verisi yatırımcılar tarafından çok beğenildi Amerika'da. Aslında o kadar da ahım şahım bir TÜFE verisi gelmedi arkadaşlar. Gelen TÜFE verisi neydi arkadaşlar? Gelen TÜFE verisi %0.1 geldi. Yani Amerika'da bu ay enflasyon %0.1 arttı. Beklenti neydi? %0.2 artış. Aslında oranladığımızda %100'lük bir gelişme. Yani oranlar küçük. 0.1, 0.2 ama beklentinin %100 altında geliyor. Aslında bunu da düşünürsek burada belki bunu ben de kaçırmış olabilirim. Bakın size anlatırken anlattım. Halbuki diyorum TÜFE verisi o kadar da şey değil, beklentilere paralel geldi ama Amerika ile Türkiye'yi karıştırmamak lazım. Beklentinin %100 altında geliyor. Yani %0.2 beklerken 0.1 geliyor ve bankacılığı uçuruyor. Tabii ki biz bu kadar fazla bir uçuracak pozisyon olmayacağını düşünerek açmış olduğumuz shortları kapatamadık. Sağlık olsun. Üstadların da bazen açıkta kaldığı olur. Peki yıllık enflasyon ne oldu? %6'dan %5'e geri düştü. Peki Şubat'ta ne olmuştu arkadaşlar? Bakın Şubat'ta enflasyon %0.4 artmıştı. Şubat'ta. Mart'ta 0.1. Gerçekten aslında güzel bir veri. Yani evet, ben de size açıklama yaparken düşünüyorum, güzel veri. Yani peki ne bekleniyordu arkadaşlar? %5.1 bekleniyordu. Ama 5.0'a kadar geri çekildi. Amerika'da enflasyonun geriye çekilmesi rayına oturmuş. Ne dedik? Powell ister Mayıs'ta faiz arttırsın ister arttırmasın. Ne zaman? 2-3 Mayıs tarihinde. Sonuçta piyasalar tarafından bu olumlu karşılanacak dedik. Yani Powell ister faiz arttırsın ister faiz arttırmasın. Ama faiz arttırırsa Amerika'yı resesyona sokma riski daha da artıyor. Lakin Mayıs ayında 25 baz puan arttırırsa bu iş bitti diyoruz. Arttırmasa da artık arttıramıyor, bu iş gene bitti diyoruz. O zaman Fed'in faiz toplantılarına bakıyoruz. Fed'in faiz toplantıları ne zaman? 2-3 Mayıs. Zaten önümüzdeki günlerde. 13-14 Haziran, 25-26 Temmuz, 31 Ekim 1 Kasım, 12-13 Aralık ve 30-31 Ocak 2024. Ben arkadaşlar şu 12-13 Aralık'a kadar, yani 12-13 Aralık'ta olmak üzere bir 25 baz puanlık faiz indirim bekliyorum. Belki Mayıs'ta 25 baz puan tamam arttırır arttırmaz arttırdı diyelim. Ama Haziran, Temmuz ve Haziran ve Temmuz'u kesinlikle pas geçecektir. Ekim'de ise konuşulmaya başlanacaktır. 12-13 Aralık'ta ise ilk faiz indirimi gelecektir. İşte o zaman faiz indirimi geldiğinde siz asıl o zaman bankacılıktaki rallileri görün. <clears throat> Ne dedik? Biz boş yere konuşmuyoruz. Dedik ki bu alemin kralı bankalardır dedik arkadaşlar. O yüzden bugün gerçekten Akbank'ın tahtacısı kafamı döndürdü. Alıyorum, satıyorum, satıyorum, alıyorum, alıyorum, satıyorum, alıyorum. Ne yaptığımı bile artık algoritmalar beni şaşırttı. Şu an karanlık odaya bakmadan sizlere hemen bir video yetiştirmek istedim. Bu tarihleri not alın arkadaşlar. Çünkü bunlar <clears throat> faiz indirimi sadece bankacılık için değil, sanayi hisseleri için de önemli. Çünkü sizin sanayi hisselerine yatırım yapmış olduğunuz sanayi hisselerinin en büyük partneri Avrupa'dır. Peki bugün Avrupa dediğimde hani bankalar batıyordu, bankalar kötüydü. Bugün ECB bile dedi ki Avrupa'daki bankalar kar patlaması yapıyordu. Bakın şuraya da o haberin şeyini koyuyorum. Yani Avrupa'daki bankalar da öz kaynak karlılığını arttırıyor deniyor. Şimdi bunların hepsi aslında güzel haberler. Güzel haberler olunca arkadaşlar bugün de zaten yukarıya doğru bir rally şekilde açtık. Açtıktan sonra özellikle bankacılık hissesinde bahsediyorum. Belki XO100 farklı davranmış olabilir. Ancak 5092'nin üzerinde kaldık. Şimdi bir grafiğimize bakalım. Grafiğimize baktıktan sonra nerelerdeyiz, ne yapıyoruz? Konuşup videomuzu kapatalım. Değerli arkadaşlar bakın şurada ne demiştik biz? İlk başta şuradan itibaren bir rally var arkadaşlar, görüyor musunuz? Ama biz ne dedik? Önce 4947'yi geçmesi gerekiyor dedik. Buraya geçti, daha sonra burada kaldı, takıldık. 5000'i geçmesi gerekiyor. Ancak dedik ki 5000'i atlarsa 5000'den sonra Artış hız, ivmelenme, yükseliş hızı artabilir dedik 5000'i ve 5000'i kırdıktan sonra buraya kadar geldik. 5092. Zaten şu kalkıştan sonra 5092'yi de kırarsak ki burada bir tepki satışı olabilir dedik ama tepki satışı gelmedi. Direkt 5092'yi kırdık. Şurada bir silkeleme operasyonu oldu. Dün de burada bir video çektik. Burada bir silkeleme var gibi geliyor bana. Yani sanki küçük yatırımcının elindeki malı alıp buradan itibaren yukarıya ralliye devam edecek gibi geliyor. Burada tekrar yukarıya çıktık ve kırmızı bir barla kapattık. Hedef ne oluyor arkadaşlar? 5236. Ortalamalara baktığımızda ortalamaların çok üzerinde olduğumuz kesin. Gördüğünüz gibi çok çok üzerindeyiz ortalamaların. Süper trende de baktığımızda süper trend de aşağılarda. Yani şu durumda bence 5060'lara kadar geri çekilmenin bile normal olduğunu, hatta 5092'lerin burada bir destek olduğunu da unutmamak gerekiyor. Değerli arkadaşlar, birçok üstad ne dedi? Yok efendim bu spekülasyon dedi, manipülasyon dedi, manipülatif dedi, Borsa İstanbul sığ dedi, yok Ziraat Bankası, Ziraat Yatırım destek atıyor, Ziraat Yatırım destek atmasa bu 4600'lerden 3800 lira falan iner dedi. Moralimizi ne yaptık? Moralimizi yüksek tutmaya çalıştık. Moralimizi yüksek tutmaya çalıştık. Arkadaşlar dedik ki faiz Amerika, siz Amerika'ya bakın. Bazı insanlar beni eleştirdi. Amma Amerika hayranısınız Selçuk Bey. Amma Amerika'yı konuşuyoruz. Ya arkadaşlar bu işin makinesi de Amerika işte. İşte Amerika'dan, işte Amerikan verisini kaçırdığınız zaman elinizdeki Vesbe'nin, Vestel'in, Arçelik'in, Koç Holding'in, Sabancı Holding'in bile ne olacağı buradan belirleniyor. Buradan tayin oluyor. O zaman Amerika'daki enflasyon verisi, Yellen'ın veya Powell'ın ne dediği çok önemli. Yani siz buna istediğiniz kadar itiraz edin, istediğiniz kadar kızın. Bu iş oradan dönüyor. Çünkü bu adam faizi indirmesi demek doları serbest bırakıyor demek. 10 trilyon dolardan bahsediyorum arkadaşlar. 10 trilyon dolar. Dünya insanlık tarihi daha böyle bir emisyon, böyle bir para likiditesi görmemiş. Biz o zaman 5 dolarlar, 6 dolarlar konuşurken bankalarda, Borsa İstanbul'da dünyada 850 milyar dolar vardı. Şimdi 850 milyar dolar değil, 10 trilyon doların salınmasını konuşuyoruz. Bırakın kıtır piyaz düşünceleri. Abidik gubidik bıt bıt eden, bık bık eden adamları. Uğraşmayın. Eğer bu faizi Amerika tamam 2-3 Mayıs'ta arttırabilir. 13-14 Haziran'da pas geçiyorsa bu iş konsolidasyona girmiştir. Önümüz parlaktır. 10 trilyon faizi indirdikçe 1 trilyon dolar ortaya çıkacak. 25 baz puan indirdikçe 1 trilyon dolar daha salacak. 25 baz puan indirince 1 trilyon dolar daha etrafa, dünya global piyasalarına bu adamlar salacaklar bu paraları. O yüzden Amerika'yı konuşuyoruz. 1 trilyon dolar ne demek arkadaşlar ya? 2013'te 850 milyar dolarlık böyle şeyimiz vardı, potansiyelimiz vardı.
Yani o yüzden onları anlatmaya çalışıyorum. Gram altın ne oldu? Bakın gram altın rekor üzerine rekor kırıyor. Dedi ki 2000 dolar onsun altı alım fırsatıdır. Şimdi gram altın, ons altın rekor üzerine rekor kıracak. Bu önümüzdeki 3-4 yıl boyunca devam edecek. Efendim yok 3-4 yıl boyuncaki şeyi ne söylüyorsunuz Selçuk Bey gibi kıtırpıyoruz, eleştiriler geliyor. Ya biraz olaya makro bakın ya. Yani akşam bu boyacı küpü değil ki akşam alın sabah şey yapıyorsunuz. Bu olay öyle değil. Bu olayı daha farklı düşünün, daha makro düşünün, daha böyle vizyoner olun. Değerli arkadaşlar, bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Lafı fazla uzatmıyorum, 10. dakikalara geldik. Kendinize iyi bakın, iyi akşamlar.